Birinci ölçüm Kerem fizik laboratuvarında bulunan hava rayının üzerindeki K ve L noktalarının arasındaki mesafeyi cetvelle şekildeki gibi ölçüyor. Tamam. İkinci ölçüm Kerem ray üzerinde fırlattığı X cisminin K noktasından L noktasına geliş süresini şekil 2'deki gibi ölçüyor. Yani birinde uzunluk birinde zaman ölçmüş oluyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Birinci ölçümde temel bir niceliğin büyüklüğü tespit edilmiştir diyor. Uzunluk evet arkadaşlar temel büyüklük. Hatta temel büyüklükler neler bir hatırlayalım isterseniz. Baş harflerinden kısa muz akrostiş oluyordu. Şöyle diyelim. Burada ne vardı? K kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Birincisi cetvelle ölçülen uzunluk olmuş oluyor. Birim olarak da hatta metre olacak. Zaman dediğimizde kronometre ölçülüyor. O da saniye olacak birim olarak. Mesela birincideki doğru temel bir büyüklüğü ölçmüş oldu. 2. İkinci ölçümle türetilmiş bir niceliğin büyüklüğü tespit edilmiştir. Hayır, zamanı ölçüyor. Birimi de saniye. Dolayısıyla temel büyüklük o da ikinciye attık. 3. X cisminin KL arasında birim zamanda aldığı yolun SI birim sistemindeki birimi demiş santimetre bölü saniye. Arkadaşlar birimin ne olduğunu şurada çıkaracağız. Kısa muzda kullanılan birimler neyse onları kullanacağız. Uzunluk birimi metre, zamanda saniye olduğu için metre bölü saniye olmalı o zaman. Burada santimetre bölü saniye dediği için yanlış oldu. O yüzden cevabımız yalnız birden Adana olurmuş. Kesik koni şekli kaba birbirine karışmayan eşit sıcaklıktaki türdeş sıvılar X, Y, Z sıralaması ile döküldüğünde kapta şekildeki bir denge sağlanıyor. Buna göre X, Y, Z sıvılarına ait 1, 2, 3 nolu grafiklerden hangileri doğru olabilir demiş. Arkadaşlar bir defa sıvılar birbirine karışmıyorsa öz kütlesi büyük olan sıvı altta, küçük olan yukarıda bulunur. O yüzden öz kütle en fazla DZ olacakmış. Z'nin öz kütlesi büyük olacakmış kimden? Y'nin 2'den. Onun da öz kütlesi büyük olacak X'ten diyebiliriz. Birinci olarak bunu söyleyelim isterseniz. Üçüncü grafiğe baktığımızda Z'nin öz kütlesi büyük, sonra Y, sonra X'miş. 3 doğru olmuş oldu. Şimdi ikinci olarak hacim bakacak olursak bakın yükseklikler birbirine eşit ama yukarı doğru kap genişliyor. O zaman X'in hacmi büyüktür Y'nin hacminden, değil mi? Y'nin de hacmi büyüktür Z'nin hacminden diyebiliriz bu anlamda. Hadi bu sıralamaya da bakalım. Hacim kısmı da burada. X büyük olacakmış Y'den, o da büyüktür Z'den. Evet, burada grafik bunu anlatıyor. X sütunu uzun, Y daha kısa, Z ise daha kısa olmuş oluyor. Hacmi en küçük Z oldu. En büyük olan da X olmuş oldu. Diğer tarafta kütleler eşit olabilir mi diyor. Bakın olabilirlik soruyor. Şimdi baktığımızda X'e baktığımızda isterseniz önce şöyle yazalım. D eşittir M bölü V olduğu için bize kütle lazım. M'i yalnız bırakırsak içler dışlar yaptığımızda D çarpı V olur. Yani öz kütle ile hacmin çarpımı kütle veriyor. X'e baktığımızda X'in hacmi büyük fakat neyi küçük, öz kütlesi küçük. Ama büyük küçük çarpımı işte Y'nin ikisi de ortanca değil mi? Z ise hacmi küçük, öz kütlesi büyük. Çarpımları ne yapabilir birbirine? Eşit olabilir bu anlamda. Olabilir mi diye sorduğu için evet kütleleri de eşit olabilirmiş. Cevabımız 1, 2, 3'ten Edirne olur diyeceğiz. Sürtmesi yatay zeminler üzerinde bulunan yalıtkan arabalara yapıştırılmış durumda bulunan iletken KLMNPR'nin yük durumları şekil 1'deki gibidir. Şekil 2'deki gibi KL iletken iple, MN yalıtkan iple, PR yalıtkan iple birbirine bağlanıp bir süre beklendikten sonra arabalar serbest bırakılıyor.
Buna göre 1, 2, 3 nolu sistemlerden hangileri serbest bırakıldığında harekete geçer demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi birincide K'mız artı L'miz nötr. İletken iple bağladığımız için ne yapacak? Yük paylaşımı olacak. O zaman K'nın artıların bir kısmını L paylaşacak. İkisi de artı yük de olmuş olacak. İkisi de artı ise birbirini ne yapar? İterler. Aynı büyüklükteki kuvvetle itecekleri için bunlar ne yapamayacak? Harekete geçemeyecek. Dolayısıyla iç kuvvet gibi olmuş olacak. Dolayısıyla bu harekete geçemedi. Bunu attık birinciye. 2 ile devam edelim. İkincide 1 eksi 1'i nötrmüş. Yalıtkan ipmiş, yük geçişi olmayacak. Ama eksi yüklü ya da artı yüklü cisimler nötr cisimleri çekerler. Nasıl çekecek onu söyleyelim isterseniz. Bakın bunu eksi dediğimizde diğeri nötr ya. Nötr demek üzerinde yük olmadığı anlamına gelmiyor. Artı sayısı eksi sayısına eşit. Dolayısıyla bu eksi yüklü kendine yakın yerde artıları tutacak, uzakta eksileri tutacak. İletken çünkü N cismi sonuçta. O yüzden eksi M'ler artı N üzerindeki artılara daha yakın olduğu için M'nin N'yi çekmesi itmesinden daha güçlü. O yüzden de bunlar birbirini çekmiş olur. O yüzden yüklü cisimler nötr cisimleri çeker deriz. İlla ki eksi olmak zorunda değil. M'miz artı da olsaydı N cismini nötr cisme çekerdi. Mesela bunlar birbirine çekme kuvveti uygulayacağı için ne yapar? İkisi de harekete geçebilir dolayısıyla deriz. Ya hocam yukarıda da ikisi birbirini itiyordu. Onlar niye harekete geçmedi? Bakın aradan iple bağlı oldukları için gitmelerine izin vermeyecek ip. Ama şimdi birbirine doğru geldikleri için birbirine gelmelerinde bir engel yok. Aradaki ip bir engel olmayacak o anlamda. Değil mi? O yüzden harekete geçer deriz ikinciye. Üçüncüye baktığımızda P ve R'miz artı, arada yalıtkan olduğu için yük paylaşımı olmayacak. Hani belki bir artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit olup iletken ip olsaydı birbirini nötrleyip birbirine kuvvet uygulamayıp aynı yerde kalabilirdi. Ama şimdi 1 artı 1 eksi yük paylaşımı olmayacak yalıtkan ipten dolayı. Bunlar birbirini çekecekleri için aynı kuvvetle ne yaparlar? Birbirine doğru hareket ederler. Hareket eder mi diye sorduğu için bunu da alırız. O yüzden cevabımız 2 ve 3'ten Denizli olurmuş deriz. R1, R2 ve R3 dirençleri ve S anahtarı ile oluşturulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur diyor. S anahtarının ucu şekildeki gibi AB uçlarına temas etmiyorken devredeki eşdeğer direnç R1 artı R2 artı R3'tür demiş. Arkadaşlar bura temas etmiyorsa bu çalışmıyor. Yani ucu boş olan teller çalışmayacak. O zaman buradan gelen akım, artıdan geçen akım ne yapacak? 3'ten geçer, 2'den geçer, 1'den geçer. Üçü de birbirine seri bağlı olur. O yüzden toplarız. Burada da öyle söylemiş zaten. Birincisi doğru olmuş oldu. İkinciyle devam edelim. Şunu bir silelim. Ne diyor ikincide? S anahtarın ucu A ucuna temas ettirildi demiş. Şöyle S'nin ucunu A ucuna temas ettirelim. Yani şöyle yapalım şu kısmı. O zaman bura bağlandı. Şurayı tabi atalım. Bakın buradan gelen akım R3'ten geçti. Dirençsiz bir yol yok buraya gelen. R2'den de R2'den de diğer R2'den de geçer. İkisinden de geçip ne yapar? Sonra R1'den geçer. Yani şuradaki R2'ler birbirine paralel olmuş oldu. Paralel ve eşitse bir tanesini alıyoruz. Kısa yoldan 2'ye bölüyoruz. O zaman burası R2 bölü 2 oldu. R1 burada seri bağlı. R3 de seri bağlı. O zaman ne yapacak? R1 artı R2 bölü 2 artı R3 olacakmış. Dolayısıyla ikincisi de Doğru oldu deriz bu anlamda. Üçüncüye de bakalım son olarak. Üçüncüde ne diyor? S'yi herhalde B'ye bağlıyoruzdur. Evet. S anahtarın ucu B ucuna temas ettirildiğinde demiş. Hemen ona da bakalım. Şuraya temas ettirdiğimizde bu sefer şu kısım çalışmayacak. Oraya atalım isterseniz. Buradan gelen akım bakın şöyle geldiğinde R3'ten geçmek yerine şuradaki dirençsiz yolu tercih eder. O yüzden buna kısa devre oldu deriz. Dolayısıyla R2 ve R1'den geçeceği için sadece R1 ile R2 çalışacak. O zaman bileşke direncimiz de 3. durumda R1 artı R2 olurmuş deriz. Mesela burada R3'ü ekstradan eklediği için yanlış olmuş oldu. Bu anlamda cevabımız 1 ve 2'den Bursa olurmuş deriz. Doğrusal bir yolda hareket eden bir K hareketlisinin bazı anlarda bulunduğu konumlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 nolu grafiklerden hangileri K hareketlisine ait olabilir demiş. Arkadaşlar zaman 0 iken 35. metreden başlamış. 1 saniye geldi 3 metre yol almış. Diğer 1 saniye daha geçince tekrardan 3 metre yol almış. Bakın her saniye 3 metre 3 metre ilerlemiş oluyor. O zaman hızına sabittir diyebiliriz. Hatta her saniye 3 metre yol aldığı için hızımız da 3 metre bölü saniye sabit hızda gidermiş deriz. Bakın burada hız zaman grafiğini sabit olarak vermiş. O zaman ikincisi doğru. Arkadaşlar ivme dediğimiz birim zamandaki hız değişimi. Burada hız değişimi olmadığı için ivmeden söz edemeyiz. Yani sıfır olacakmış ivmemiz ki burada da sıfırdan çizmiş. O yüzden üçüncüsü de doğru olmuş oldu. Birinciye baktığımızda konum zaman grafiğine evet düzgün bir şekilde artmış doğru, fakat konum sıfırdan başlamış. Halbuki t eşittir sıfır anda 35. metreden başlaması gerekip bundan sonra düzgün artması gerekir. O bu anlamda birincisi yanlış oldu. Cevabımız 2 ve 3'ten Denizli olurmuş deriz. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış O merkezi yarım küreye gelen I ışını yarım küreden şekildeki bir I üssü ışını olarak çıkmaktadır demiş gözüküyor. Cam yarım küre şekil 2'deki gibi konumlandırılırsa O noktasına gelen I ışını cam küreden 1, 2, 3, 4, 5 nolu yollardan hangisini izleyerek çıkar demiş. Dairelerin içindeki çizgiler eşit aralıklı diye vermiş. Peki arkadaşlar bakalım. Şimdi yarım küre camdan yapılmış sonuçta havadan cama geçecek. Buradan gelen ışınımız bakın şuraya dik geliyor. Dik geldiği için bir defa aynen geçer. Nereden dik geldiğini anladık. Uzantısı dikkat ederseniz O noktasından merkezden geçecek şekilde gelmiş. Oradan anladık. Şimdi aynen geçti tamam. Şuradaki açılara bakalım isterseniz. Şuradaki gelme açısı kaç derece camdan havaya dışarı çıkarken diye bakalım. Şurada bakın kaç bölmemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bölme var. O zaman 10 bölmemiz 90 derece ise 3 bölmemiz 27 derece. Buraya gelme açısı demek ki 27 dereceymiş diyebiliriz. Bakın şuradaki kırılma açısına bakacak olursak camdan havaya geçişte. Orada da bakın şurada 1, 2, 3 bölme var. Yani 27 burası o zaman burası da 63 olmuş oldu. Yani camdan 27 dereceyle gelen havaya 63 ile geçmiş diyebiliriz. Şekil 1'de böyle olmuş. Hadi gelin şekil 2'ye bakalım. Şekil 2'ye baktığımızda şurada 1, 2, 3 bölme var. O zaman burası 27 derece. O zaman buraya da 63 derece kalmış. Bakın şimdi ne olmuş? 63 dereceyle havadan cama geliyor. Şimdi az önce 27 ile camdan havaya gelmişti. 27 ile camdan gelen 63 ile havaya çıkmıştı. Işığın tersinlik özelliği vardır. Geldiği yoldan geri gidebilir. Yani şöyle diyebiliriz. Buradan 63 derece ile gelirse o zaman ışığa, daha doğrusu cam içerisine 27 derece ile girmeli. Bakın burada da öyle yapmış. 63 derece ile gelmiş. Öyle değil mi? O zaman 27 derece ile cama girmeli. Işığın tersinlik özelliğinden.
Bu anlamda 3 bölme diyeceğiz. 1, 2, 3 bölme de buraya geliyor. Bakın şuradaki açımız 27 derece olur. O zaman demek ki 3 üssü yolunu izleyerek çıkarmış deriz. Cevabımız Ceyhan olacakmış. Sabit frekansla çalışan dalga kaynağın 0T zamanında ürettiği dalganın dalga leğeninde üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalga leğenin camdan yapılmış KL kenarlarından bakıldığında dalga leğenin düşey kesiti aşağıdakilerin hangisi gibi olabilir demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi lambda eşittir V çarpı T olduğu için formülümüzü bir yazalım isterseniz. Lambda eşittir V çarpı T. Bir frekans sabitse periyot sabit demektir kaynağın. O zaman dalga boyu eğer arttıysa hız artmış demektir. Ya da hız arttıysa dalga boyu artmıştır. Hız arttıysa da derinlik artmıştır diyebiliriz. Yani hızla derinlik doğru orantı. O zaman dalga boyuyla da otomatikman doğru orantı olmuş oluyor. Ya dalga boyu hızla orantılı. Hız da kimle orantılı? Derinlikle orantılı. Bu anlamda bakacağız. Orta kısma baktığımızda ortası geride kalıyor değil mi? Ortası geride kaldığına göre orta kısmın derinliği az olacakmış. Hadi buradan bir elememizi yapalım isterseniz. Adana gitti, ortası daha derin. Bursa gitti, ortası daha derin. Diğerleri kalsın. Bakın sol tarafa bakacak olursak en soldaki şu kısımlara baktığımızda aradaki mesafeler ne yapmış? Hep aynı kalıyor. Değişmiyor. Öyle değil mi? Ve düz gitmiş. Düz gittiğine göre demek ki sol tarafında ve sağ tarafında şuralarda derinlik sabit olmalı. Bakın en solda ve en sağda derinlik sabit, Ceyhan'ı eledik. Denizli'yi de eledik. En solda ve en sağda derinlik sabittir ama Edirne'ye baktığımızda bakın şuraya kadar olan kısımda derinlik sağ taraflarda sabit ilerliyor. Öyle değil mi? Şu ortada değişken olan yere bakarsanız o da şu kıvrımlı bölgenin nedeni oluyor. Nasıl? Bakın şuraya yakın olan kısım derin ama şu tarafa yakın olan yer daha sığ. Sığ olan yer de daha geride kalacak. Bakın ortaya yakın yer geride kalmış. O yüzden cevabımız Edirne olurmuş deriz.